Ve bu şekilde de noktalandı bugün.
Peki, buna böyle bakalım. Şimdi gelelim haftanın başka meselelerine. Ne olacak bu hafta, kim kimi niye koruma altına alacak ve eleyecek, onları az sonra göreceğiz ama. Şimdi Mehtap, Gürkan ve Burçak'la ilgili bir tespitin vardı.
Evet.
Çünkü ilk gün işte az önce açıklamasını yaptı Gürkan. Ben Burçak için başvurdum, ben gelene kadar Burçak elendi.
Evet, sosyal medyada bununla ilgili paylaşımları var.
Ben ne yapayım? Dani'nin de gözündeki pırıltıyı gördüm, ilk görüşte de vuruldum diyor. Yanlış mı yorumluyorum?
Yani güzel bir...
İlk görüşte vurulma değil mi bu yani?
Evet, onun gibi bir şey.
Etkilenme.
Sonuçta etkilendim yani. İstediğim şeyi aldım ve şöyle bir şey ifade etmek istiyorum. Ben buraya geldiğimde hanım hanım olan, annelik vasfını taşıyabilen bir hanımdan söz etmiştim. Bunu Dani'de dışarıda izlerken de görmüştüm zaten. Konu böyle oldu açıkça.
Anladım. Beğendiğin tarzda da bir kadın olarak gördün onu.
Evet.
Sen bir şey kaçırmışsın. Tankut'u aylarca çocuğu var diye istemedi.
Ben 3 ay burada kalmış olsaydım şimdi balayındaydık biz, anladın mı?
İzlemişsindir. İzlemişsindir.
Neyi izlemişsindir?
Yani anladın mı? Fark ne biliyor musun?
3 ay boyunca hiçbir şey olmuyorsa ki, pardon?
İkinizde de hiçbir fark yok. Fark içeriye girdiğinde Tankut için geldiğini söylemesi, sen gelir gelmez de U dönüşü yapması.
Hiçbir fark yok dersen o yanlış olur.
Senin de çocuğun vardı ve haftalarca seni bekletmedi.
Çocuğumu hiç katma. Bak sakın.
Çok hayır hayır, sen anlatmak istediğimi anlamıyorsun.
Ben her zaman, bak ben her zaman bir
Fikirlerinde net Gürkan.
Farklı bir şeyden bahsediyorum.
yolda giderim. Benim durağım yoktur.
Zaten senin bir suçun yok burada.
Anladın mı? Ben buraya adaysız geldim ve o...
Ben senden bahsetmiyorum şu an.
Nettir, nettir. Net karar vermiş.
Yalnız şöyle bir şey var.
Olay sen değil.
Şöyle bir şey var hanımlar. Elbette her bekar, daha önce hiç evlenmemiş ve çocuksuz kadın evleneceği insanın da öyle olmasını tercih eder. Ama gönül bu. Güveniyorsa, o erkek o dengeyi kurabiliyorsa ve netse onu zaman içinde inandırabilir.
Bir şey söyleyebilir miyim son kez? Dani ilk defa farkındaysanız mantıkla değil duygularımla hareket edeceğim dedi. Bunu ben başardıysam ne mutlu diyorum. O kadar.
Şimdi hadi bir bandı izleyelim. Mehtap neler demiş, ondan sonra konuşalım.
İlla burada herkesle aşk mı yaşaman gerekiyor?
Yani B planı için haksız mıyım?
Arkadaşlar siz niye şunu düşünüyorsunuz?
Tabii canım.
Gerçi Serhan aşk
Öyle bir şey yok.
Bu
yaşamıyor ama hala burada yani.
Yani.
O da olabilir.
Tamam.
hafta eskilerden girecek içeriye bazıları.
O da eski sevgilisini unutamamış. <laughs> O yüzden yaşayamıyor yani.
Bu haftaki eleme gecesinde eskilerden içeriye girilecek ve ben burada Gürkan'ın yoğun hislerine kesinlikle güvenmiyorum. Ben buradan çıktıktan sonra ben Burçak'la konuştum Daniela. Hani bu yoğun hislerini falan ben yerim Gürkan'ın burada. Böyle yoğun hissediyorum falan.
Burçak ne alaka ya?
Burçak ne alaka?
Ne alaka Burçak?
Gürkan, biliyorsunuz buradan elenen arkadaşlarımla görüşebiliyorum.
Burçak ne alaka arkadaş?
Ne alaka?
Gürkan'la Burçak'ın ne alakası var?
Ben Burçak'la konuştum. Bak ben seninle ne kadar kötü olursam olayım biz bir kadınız. Ben senin yanındayım.
Kadın dayanışması.
O Burçak'la dışarıda tanışıyormuş. Haberin olsun. Ve Burçak gelirse elinden alır senin Gürkan'ı. Haberin olsun.
Burçak Gürkan'ı benim elimden alacak ha.
Evet. Gelince elinden alır.
Nereden? Ne
Mehtap sen
Onun için mi
alaka ya?
ne diyorsun ya?
Telefonla konuştum.
gelmiş? Bir
Ay çok
Ne diyorsun? Bir
dakika.
Burçak'la
dakika ya.
şakacısın ya Mehtap.
telefonla konuştum.
Sen dışarıda olan niye burada konuşuyorsun ki onu anlamadım.
Çok şakacısın. Her zamanki gibi.
Niye burada konuşamayayım? Yasak değil ki, dışarıda görüşüyorum arkadaşlarımla ben.
Evet, şimdi senin Burçak'la görüşmende bir sakınca yok. Burada arkadaş oldunuz. Burçak elendi.
Evet.
Zaten siz gelin evi de adaylar olarak pazar günleri tatilsiniz. Cumartesi işte belli bir vaktiniz var. Vakit geçirebilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Sadece karşı evle, damat adaylarının eviyle görüşemiyorsunuz. Bunu bize görüntüleyen izleyicimize de 5000 lira veriyoruz. O fotoğrafı getirsin koysun buraya. Bunu bir daha hatırlatmış olayım. Ama senin Burçak'la görüşmende bir sakınca yok. Burada arkadaş oldunuz. Hatır sormak için aradın. Sen Gürkan'la Burçak'ın dışarıda görüştüğü iddiasını bir açsana bize.
Öyle bir şey varsa nüfus cüzdanımı ikiye bölerim. Ispatla onu bakalım hadi. Varsa öyle bir şey.
İspatlarım.
Oradan laf alıp da buraya getirmen çok yanlış bir şey.
Hayır, laf alıp getirmedim.
Hele benim gibi adama asla. Benim Burçak'la hiçbir işim yok. Bunu ilk günde söyledim.
Bana laf verildi şu an, bana
50 tane Burçak da
Gürkan, bende
söz verildi.
gelse,
mesaj var.
Bekle.
50 tane Burçak da gelse ben
Bak ben değil,
Gürkan,
çizgimden
bir
bende
dönmem.
karışma. Benden bekliyor.
görüşmediğine dair
Bir
Anladın mı?
mesaj var. Burçak'tan gelen mesaj var, sakinleş.
saniye benden bekliyor. Bir saniye benden cevap.
O mesajı da ben gösteririm.
Varsa var.
Arkadaşlar bana soruldu.
Ben
Duygu,
Görüşmediğine dair.
görüşmedim.
Mehtap benim.
Tamam, şimdi Mehtap bir atsın iftirasını.
Görüştüysem görüştüm derdim.
İftirasını bir atsın, bir rahatlasın. Ben gireceğim devreye.
İftira atmak
Neyin
Bir çocuk bir konuşsun, bir
mı?
peşindesiniz anlamadım ki.
çocuk bir şekerini atsın.
Ben havlu peçete getirdiğimde ağzımın suyunu silsin demişim. Bugün bir beraberler, ben iftira atmıyorum.
Biz doğru insanın yanındayız.
O da iftira demişti.
Sen kafanı yorma, doğru insanın yanındayız.
Ben iftira atmıyorum.
Sen at iftiranı.
Ya bir sus da konuşayım. Büyüksen büyüklüğünü bil.
Tamam, bir açıklasın.
Sus bir ya.
Nereden biliyor görüştüklerini?
Görüşüyorsunuz diyor ama.
Seda Hanım, Burçak'la ben telefonda görüşmemin dışında, o gün telefonla görüşmemin dışında biliyorsunuz ki Instagram sayfası kullanıyoruz ve Burçak'ın sayfasına 3 sayfa şeklinde senin için geleceğim diye 3 hafta kaydı var Instagram üzerinden.
Görüştüklerini nereden biliyorsun? Tamam, doğru. Bize de öyle başvurdu.
Bunu izleyiciler, evet bunu izleyiciler birebir bana görüşmelerini, yazışmalarını
Evet. Bu yalan değil ki. Neyin peşindesin?
Tamam, zaten öyle başvurdu.
gönderdi.
O tamam.
Evet, internet üzerinden yazmışlar. Senin için ve sen birebir yazmışsın. Nüfus cüzdanını burada yırtmanı istiyorum.
Mehtap, sakladığım hiçbir şey yok. Evet ama görüşmedim.
Nüfus cüzdanını burada yırtacaksın. Yemin ettin az evvel, tamam mı?
Zaten yazdım diyor.
Ağızdan söz
Sen
Dışarıda yüz yüze
çıkıyorsa
eğer onunla benim görüştüğümü, yüz yüze
görüşmedim diyor. Yüz yüze görüşmedim.
kağıt üzerinde
görüştüğümü, bak yüz yüze görüştüğümü ispatla, nüfus cüzdanımı yırtarım.
tamam yırttıracağım sana o nüfus cüzdanını. Çünkü bana gelen mesajlar hayranları var. Tamam, Burçak buraya girip çıktıktan sonra sayfasına yazılan yorumlar var.
İftira atıyorsun şu an, sana söyleyeyim.
Sen onun sayfasına bir sürü yorum yazmışsın. Bu yorumlarda tamamen çekilmiş screenshot yapılıp bana atıldı.
Yazarım, evet yazdım. İnkar etmiyorum ki.
Aa, az evvel görüşmedim, yırtarım diyordun.
İnkar etmiyorum. Görüşmedim.
Yüz yüze görüşmedim.
Ben yüz yüze
Ya
Yüz yüze
görüştüler.
Mehtap.
diyorsun.
Yahu erkekle konuşuyorum. Size ne oluyor?
Yüz yüze diyorsun.
Sussana be.
Nasıl bu kadar emin oluyorsun?
Yüz yüze diyorsun.
Susar mısınız?
Yanlarında mıydın?
Ben yüz yüze demedim Seda Hanım.
Mehtap beni anlayabiliyor musun Mehtap?
Telefonda konuştum dedim.
Görüşmüşler dedim.
Evet, görüşmüşler dedim.
Gürkan'a soracağım.
Daha evvel de görüşmüşsün.
Gürkan.
Burçak için başvuracağım diye yazmışsın.
Telefonla, mesajla,
Zaten söylüyor çocuk.
Ve o nüfus cüzdanını yırtacaksın.
Çocuk zaten söylüyor özel
telefonla,
Yahu indir
şeyden başvurdum
mesajla veya
şeyini ya.
diye.
Sana ne?
başka bir şekilde görüştün mü?
Sana ne oluyor?
Mesajla
Kızım sen
Arkadaşım benim, ben mi diyeceğim?
evet görüştüm.
karlısın, tam git ortada kal.
Ya bir dinler misiniz?
Arkadaşım ya.
Yani Seda Hanım susmuyor.
Bir dinler misiniz? Gürkan burada. Telefonla, mesajla yüz yüze görüşmediğini anladım.
Evet.
Bunun bir kanıtı da yok. Elimizde bir fotoğrafı, bir resmi cismi yok.
Öyle bir şey olması imkansız.
Tamam, Instagram'ına yazabilirsin. Benim de Instagram'ıma yüz binlerce insan yazıyor.
Çocuğu bırakıp, zaten çocuğu bırakıp, affedersiniz çok özür diliyorum. Ben çocuğumu bırakıp da Oraya gitmezdim kızın yanına zaten. Bırakamazdım zaten.
Canım çok istiyorsan gidebilirsin.
Ben öyle bir baba değilim.
Bunda bir şey yok.
Asla da gitmedim, görüşmedim de. Ama evet yazışmalarım var. Ama
Aa, kabul
Karşılıklı mı?
evet karşılıklı ama görüşmedim yüz yüze.
etti ya. <laughs> Bak kabul etti. Böyle mum olursun.
Zaten var diyor çocuk,
Yüz yüze
Mum olursunuz.
inkar etmiyor ki.
görüşmedim, karşılıklı yazıştım
Seda Hanım,
Daha fazla küçülme
diyor.
ben özellikle yüz yüze görüşmüşler demiyorum.
karşımda.
Dışarıda
Dedin dedin.
Ya şimdi başladım dönmeye ama
konuşmuşlar diyorum.
Görüşmüşler
yani
Bak şimdi ne
dedi.
şimdi.
döneceğim ya, dışarıda görüşmüş,
Görüşmüşler dedi Seda Hanım. Yüz yüze
Tamam
telefonda konuştuk
görüşmüşler.
yani peki.
dedi bana. Ne yapabilirim?
Tamam anladık.
Günah ama iftira niye atıyor ki?
Burada ayrımı anladık, açıkladık.
Evet.
Telefona da görüşme denilebilir.
Yani sonuçta sen bununla dışarıda görüşmüşsün.
Telefon görüşmesidir. Telefon görüşmesidir onun adı. Yüz yüze görüşme de görüşmedir. Yüz yüze mi görüşmüşler? Hayır. Mesajla mı görüştünüz? Evet.
Evet.
Ne içerikli mesajlardı? Senin hayranlığın, beğenin tamam ortada.
Keşke telefonum burada olsaydı.
Duruşunu, konuşmanı, düzgünlüğünü beğendiğimi söyledim yani ona.
O da sana cevap verdi.
O zaman benim için gel tarzında bir şeyler konuştu. Ben de başvurmuştum. Ama bunda
O da sana yeşil ışık yakmıştı yani.
Burçak için bak.
yakmıştı evet ama başvurduktan o dönemlerde elendiği için tabii ki görüşme fırsatım olmadı.
Denk gelemediniz çünkü hemen gelinmiyor. Evet sevgili izleyiciler, başvurabiliyorsunuz. Hepiniz de bekliyoruz. Kanal D'nin Kısmetse Olur adresine giriyorsunuz. Bizim formumuzu dolduruyorsunuz tıpkı Gürkan'ın yaptığı gibi. Ama tabii özgeçmiş araştırması, mülakat bu bir süre alıyor. Evet, sen gelene kadar zaten Burçak bir haftada elendi. O yüzden bu olmadı. Tanışma ihtimaliniz olmadı. Yani Burçak'a yüz yüze gelmedin, böyle mesajlaştın ama o da sana yeşil ışık yakıp benim için gel o zaman dedi.
Hiçbir şekilde evet hiçbir evet.
Ve konuşmuşlar yani, karşılıklı bir konuşma var.
Durum bu. Bunu biliyor muydun?
Ya konuşunca ne oluyor Mehtap? Ben bunu anlamadım. Ne oluyor
Ben
İzin verirse
konuşunca?
şunu anlamıyorum Gürkan.
Mehtap konuşacağım.
Seda Hanım hak istiyorum. Ben şunu anlamıyorum.
Ne oldu yani? Konuşunca aşık mı oldun? Ne oldu?
Burçak'a buraya gelmeden önce 3 hafta önce yazışmalarınız var elimde gönderilmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Gürkan'a aşık mısın?
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.